Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bu videoyu çekmemin amacı bundan, yani Mr. Bee'den aşırı memnun oluşum. Bana göre herkes kullanmalı. Bu neymiş? Burada da yeni bir şey gördüm. He, herhalde buradan açıyorlarmış. Şaka gibi. Neyse. Şöyle bir paket geliyor elinize. BİM'den aldım ben. Çok da uygundu. İşte pahalı markalara gerek yok. Trendyol'dan sipariş edecektim. BİM'den görünce gerek olmadığını düşündüm. Bazen ben iki çocuklu olduğum için bazen lavabo tıklım tıklım oluyor. Yetişemiyorum. Akşamdan akşama yıkayabiliyorum veya öğlen ne zaman fırsat bulursam. Lavabo tıka doluydu. Pompa kullanıyordum. Olmuyordu. Şunun şöyle göstereyim. Bu çok büyük olduğu için bazen yemekler arada kalıyor ve şunu açmak zorunda kaldığım için tıkanıyor. Neyse. Bunun çözümü nasıl olacak? Şunu aldım. Gerçekten söyledikleri gibi bu arada. Yani hem hızlı hem etkili hem güçlü. Bir tanesini kullanmıştım. Şu ikisini kaldıralım. Şunu da çöpe atalım. Pardon. Şunu da kullanalım. Ya da şunu kaldıralım. İkisini kaldıralım. Öncelikle ben beyazlatmayı istiyorum. Biraz cifleyeyim, temizleyeyim. Şuradan bir arıtmadan biraz su içelim. Çeşmemizi yıkayacağım, durulayacağım. Pırıl pırıl olsun. Daha sonra güzelce bunu kullanacağız. Hadi başlayalım. Tele yardım alalım. Aşkım uzak dur. Aşkım git bana bir tane oyuncak getir koş. Hadi benim annem. Git bana bir tane oyuncak getir. Hadi. Hadi git bana bir tane oyuncak getir.
Tezgahı temizledim arkadaşlar. Görüyorsunuz pırıl pırıl oldu. Şimdi gelelim bunun kullanımına. Şimdi bunu açıyoruz. Ben burayla uğraşmayacağım. Yani şurada bir açma yeri var. Ama ben onunla uğraşmayacağım. Ben direkt makas bıçak kullanayım. Oğlumun da sesi geliyor arkadan. Şöyle kestim arkadaşlar. Lavabo tıkacını görüyorsunuz. Şuraya döküyorum. Şimdi bunu döküyorsunuz hiç bekletmeden. Ben kaynar suyu hazırlamıştım şöyle. Hiç bekletmeyin, koyun. İşlem bu kadar arkadaşlar. Şuna bakın pırıl pırıl oldu. Şunu da koyuyoruz. Biraz kalsın öyle. Soğuk suyu hemen açmayın. Biraz sıcak su kalsın. Şöyle. Herkese tavsiye ediyorum. Muhakkak tıkanmadan önce kullanın. Tıkanmadan önce kullandığınızda daha çok faydasını göreceksiniz. Yani ben şu an çok faydasını gördüm yani. Mesela tertemiz ettikten sonra 2 litre kaynar suyu kullanacaksınız. İçine dökeceksiniz. Hepsi bu kadar. Tabii ben ilk başta aldığımda kullanmayı bilmiyordum. <laughs> Ayrı bir konu. Herkese iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımı da izlerseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.